Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bu günümüzü, bu haftamızı, ayımızı, senemizi ve ömrümüzü bereketli eylesin. Yaşadığımız zaman zarfında kendisine kulluk edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Güzel olan şeyleri yapıp kötü olan şeylerden de sakınmayı cümlemize nasip eylesin. Çünkü çok önemli bir konu. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de kuntum hayra ummetin uhricet linnas. İnsanlar içerisinde çıkarılan en hayırlı ümmetiz bizler. Kuntum, bakın. En hayırlı ümmet olmanın ilk vasfı nedir? Te'murune bil ma'ruf ve tenhevne anil munkeri ve tu'minune billah. İyiliği emredip kötülükten nehyetmek ve Allah'a iman etmek. İyiliği emretmek onun için çok önemli. Tabi iyiliği emrederken güzel bir şekilde emretmek. Yani bu yolu bilmek, üslubu bilmek. Yani usul bilmeden vusul olmazmış. Bir yere ulaşmak için usulü bilmemiz lazım. Üslubumuz güzel olacak. Karşıdaki kimseyi rencide etmeyeceğiz. Onun efendim kalbini kırmayacağız. Güzel bir şekilde hakikati, doğruyu söylemek çok önemlidir. Yani Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de aslında ayeti kerimelere baktığımız zaman Hazreti Musa ve Hazreti Harun'a فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Harun, şey, Firavun'un yanına giderken onunla konuştuğunuzda yumuşak konuşun buyuruyor. Yani bizler hakikati, hakkı savunduğumuz zaman bile yüksek perdeden değil de daha nazik, efendim ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. Güzel bir şekilde hikmetle e, vaaz nasihat etmemiz ne kadar güzel olur değil mi? Yani e, bağırıp çağırmamız gerekmez. Ben Saadettin Ökten var. Efendim Rabbim hayırlı uzun ömür ihsan eylesin. Celalettin Ökten'in oğlu, rahmetlik Celalettin Ökten hocanın oğlu Saadettin Ökten hoca. Bu çok kibar biri. E, konuşmaları falan var. seksen küsür yaşında. Bu mesela bir meseleyi anlatıyor ya. Anlattıktan sonra şöyle diyor. Bu bence bu şekilde. Yani hani illa bir adama zorlamıyor. Bu benim söylediğimi kabul etmen gerekir demiyor. Bence bu bu şekilde diye söylüyor. Kibar. Efendime söyleyeyim. Ben anlatırım. Kabul eden eder, etmeyen etmez. Zaten Kur'an-ı Kerim'de mesela tabi burada tehdit var. وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Hak de ki hak Rabbinizin katındadır. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yani hani burada فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ.
Burada değerli kardeşlerim sen anlatırsın. Kabul eden eder, etmeyen etmez. Bu çok güzel bir şey aslında. Yapabilmek, bu erdemlilik çok zor aziz kardeşlerim. Evet. Yani her baba yiğidin işi değil. Tabii bir adama bakıyorsun. Şimdi ahlakı nereden öğrenirsin? Ahlaksızdan öğrenirsin değil mi? Adamın eğer bakıyorsun ki bir yapılan iş hoşuna gitmedi değil mi? Sen ne yaparsın hemen? Dersin ki ben bu işi yapmayayım. Demek ki güzel bir iş değilmiş. Yani o, bu Saadettin Ökten'i onun için böyle bir videolar karşınıza gelirse birkaç videosunu küçük de olsa bir dakikalık, iki dakikalık çok kibar, e, nazik, narin konuşuyor değerli kardeşlerim. İyiliği emretmek, kötülükten nehyetme konusu çok geniş bir konu. Hani Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de efendim وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sizden bir topluluk olsun buyuruyor. Bakın bir topluluk, bir grup olacak. Neyi? İyiliği emredip kötülükten nehyetme. Böyle bir topluluğun olması nedir? Farz-ı kifayedir. Yani eğer ümmette bu yoksa o zaman sıkıntı vardır. Yani bir yerde kötülük var değil mi? O kötülüğü nehyetmediğimiz zaman Allah muhafaza diyecekler ki ilk başta onlardan başlayın. Yani Beni İsrail niye lanete uğradı? Kânû lâ yetenâhevne an munkerin fealûh. Bir kötülük yapılıyordu. O kötülüğe engel olunmadığından dolayı lanete uğradılar. Biz güzel bir şekilde böyle bir arkadaşımız yanlış bir şey yaptı ya gidip onu uyarırız. Ulu orta yerde, herkesin yanında değil. Efendim ne demiş İmam Şafii Hazretleri? Çok hoşuma gidiyor. Birine nasihat etmek istiyorsan gizlice nasihat edersin. Ama birini rezil etmek istiyorsan herkesin yanında ona nasihat edersin demiş. Bu bile ne kadar güzel kibarlıktır değil mi aziz kardeşlerim? Şimdi bir şey e, gördüm, tetkik de etki, ettim yani. O da nedir biliyor musunuz? Şu hadis-i şerifte hani Rabbimiz buyuruyor ya men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi. Sizden biri bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Kötülüğü eliyle değiştirsin. Ya şimdi sen bir kötülük gördün, elinle değiştirmek istesen bazı yerlerde dayak yersin yani. Şimdi bu hadis-i şerif gücü yetenlerin, yani manası şu. Mesela sen evde evinin amirisin. Evinin amiri olduğu için bir kötülük gördüğü zaman sen onu elinle değiştireceksin yani. Değil mi? Evet. Bir efendime söyleyeyim dükkanın var. Dükkanda bir kötülük gördüğün zaman onu elinle değiştireceksin gibi. Burada da değerli kardeşlerim, yani gücü yetenin ne yapması lazım? Gücü yeten, gücü yettiğince bu kötülüğü nehyetmesi lazım. Kötülükten uzaklaşması lazım, uzaklaştırması. Burada hadis-i şerifin ilk kısmı yöneticilere aittir. Yani bizden biri bir kötülük gördü, ben hemen gideyim müdahale edeyim dese, yani bu bize de bize üçüncü sınıf dille en azından. Bakın birinci sınıf yöneticilere ait.
Ee, değerli kardeşlerim, yılbaşı gecesinde e, kaç bin polis görev yapmıştır veyahut da güvenlik diyelim görevlisi. E, polis olarak yüz altmış küsür bin e, görevli olmuş yılbaşı gecesinde. Yani efendime söyleyeyim hani günahların, isyanların çok olduğu gece efendime söyleyeyim iki yüz on bin görevli, bakın güvenlik görevlisi diyelim, hem polis hem de diğeri. Bu e, devletin açıklamış olduğu rakam, benim kendi açıklamış olduğum rakam değil. E, iki yüz on bin efendime söyleyeyim görevli ne yapıyor? Yılbaşı gecesinde kötülüklere engel olmaya çalışıyorlar. Bir yandan teşvik var, bir yandan da efendime söyleyeyim bu kötülüklere engel var. La havle ve la kuvvete illa billah. Şimdi bakın aziz kardeşlerim, yani bizlerin efendime söyleyeyim bayramında, efendime söyleyeyim kandillerde böyle bir kötülük oluyor mu? Böyle iki yüz on bin polise ihtiyaç var mı? Yok. Ama işte böyle maalesef herkesin günah işlemiş olduğu bir zaman zarfında insanları zapt edebilmek için iki yüz on bin güvenlik görevlisine demek ki ihtiyaç var ki bunu yapıyorlar, değil mi? Belki bunların hepsi o işte e, belki belirli bir kısmı zaten o gece çalışıyor ama iki yüz on bini bu şekilde çalıştığını beyan etmek istiyorum. İkinci kısımsa dille kötülüğü ne yaparsın? Nehyedersin. Bu kime? Alimlerin işi. Kötülük gördün dille. Alimler kötülüğü söylemesi lazım. Maalesef şu anda bir tane alim çıksa desek ya şu şöyle kötü, hemen bir yaftayı yapıştırıyorlar. Ya ne yapıyorsun? Ya kötülük kötülüktür ya. Bunu herkes söylemesi lazım. Öyle değil mi? Maalesef bu hiç güzel bir şey değil. Bir kere bir insan kendisini kurtarmak için başkalarına suç atması bir Müslümana kesinlikle yakışmaz. Birinci sınıf yöneticilere ait. İkinci sınıf dille kötülüğü nehyetmek alimlere. Üçüncüsü ise kalbiyle buğz etmek. Bu da imanın en zayıf noktasıdır değerli kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh biliyorsunuz ki Ebu Lu'lu adındaki mecusi Hazreti Ömer'i şehit ediyor. Biliyorsunuz. Bu mecusiydi Ebu Lu'lu. Hazreti Ömer'i şehit ettiğinde tabi öleceğini anlıyorlar. Çünkü artık son anlarını yaşıyor biliyorsunuz. İşte o anda herkes işte müjdeliyor. Senin efendime söyleyeyim şehadetin makbul olsun diye böyle gelip güzel güzel senalarda bulunuyorlar Hazreti Ömer'e.
Hani bugün, dün biliyorsunuz İsrail Salih Aruri'yi şehit etti ya. Annesi çok yaşlı biri efendim, e, oğlumun diyor efendim şehadeti bakın. Oğlunun şehit olduğu için mutlu oluyor. Kız kardeşi konuşma yapmış, aynı şekilde mutluluğunu beyan ediyor. Şehit olmak herkese nasip olmaz. Kendisi zaten bir konuşmasında diyor, ben bu kadar yaşayacağımı bile bilmiyordum diyor. Tamam mı? Rabbim inşallah bana şehitlik mertebesi nasip eder. Hazreti Ömer de zamanında şöyle dua etmişti. Ya Rabbi, Resulünün beldesinde şehit olarak ölmeyi bana nasip eyle. Kızı Hazreti Hafsa diyor ki, müminlerin annesi, ya baba diyor, Resulullah'ın beldesinde savaş yok, bir şey yok. Sen de Medine'den dışarıya çık. <laughs> Nasıl şehit olacaksın diyor. Ben istiyorum diyor Allah'tan ya. Anlatabildim mi? Hem Resulullah'ın beldesinde Medine'de hem de şehit olmak. İkisi aynı anda zor yani. Tabi ne oluyor? Ebu Lu'lu adındaki mecusi Hazreti Ömer sabah namazını kıldırırken şehit ediyor Hazreti Ömer. Neyse, asıl bizim konumuz iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek ya. Hazreti Ömer tam ölecek ha. O anda gencin biri gelmiş. Biraz kıyafeti uzunmuş. Dışarıya gitmiş, Hazreti Ömer görmüş. Demiş o genci çağırın demiş. Gelmiş yanına. Demiş ya o elbise o kadar uzun olmasa hem demiş daha temiz kalır hem de takvaya daha uygun demiş. Bakın son anda bile bundan vazgeçmiyor. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Hazreti Ömer, yani bunu aslında biz kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Bir kötülüğü görüyoruz değil mi? Ya bize dokan, bize dokunmayan yılan bin yaşasın der gibi karışmıyoruz. Ya değerli kardeşlerim, her koyun kendi bacağından asılır yanlıştır. O koyun kendi bacağından asılır ama ne olur? Bir kötülük kendi başına yapılıyor ama biz engel olmadığımız zaman maalesef onun zararı hepimize dokunur mu? Evet. Onun için kötülükleri uygun bir dille efendim uyarmamız gerekiyor. Aziz kardeşlerim, bu iki yüz on bin güvenlik görevlisi gerçekten de beni etkilediği için sizlere bunu paylaşmak istedim. Şimdi bir tane daha Hazreti Ömer'den e, izin verirseniz anlatmak istiyorum. Hazreti Huzeyfe bin Yaman var. Huzeyfe radıyallahu anh biliyorsunuz Efendimizin sırdaşı. Bazı kişilerde güzel özellikler vardır. Mesela Hazreti Ömer'de, şey Hazreti Huzeyfe'de bir sır verildiği zaman o sırrı kimseyle paylaşmaz. Yani güven oluşturmuş ya. Ne güzel bir şey değil mi? Hazreti Enes radıyallahu anh bir defasında eve geç kalmış. Demiş ki annesi, evladım niye geç kaldın demiş. Demiş ya anne, geç kalmamın nedeni efendime söyleyeyim, Resulullah bir iş vermişti de ondan dolayı diyor. Kaç yaşına? Daha yirmi yaşına gelmemiş. Çünkü vefatında Efendimizin yirmi yaşındaydı. Peki diyor evladım, Resulullah sana hangi işi verdi diye soruyor.
O da cevap olarak diyor ki anneciğim o bir sır diyor. Yani sır önemli bir iş. Kimseye söylememem gerekir. Ne oluyor biliyor musun? Annesi seni tebrik ediyorum evladım diyor. Aferin sana diyor. Bu şekilde olacaksın. Sırrını muhafaza edeceksin diyor. Burada niye bu konuyu ele aldım? Hazreti Huzeyfe bin Yaman sırdaşıydı Efendimizin. Yani münafıkların isimlerini bilirdi. Efendimiz kimseye söylememiş, ona söylemiş. Hazreti Ömer ne yaparmış? Bir cenaze olduğu zaman şöyle arkaya bakarmış. Hazreti Huzeyfe namaz kılıyor mu, kılmıyor mu? Kılmıyorsa o da kılmazmış. Kılıyorsa kılarmış. Böyle yani. Hazreti Ömer o kadar Allah'tan korkuyor ki bir gün efendime söyleyeyim öyle bir hale geliyor ki Hazreti Huzeyfe'ye yalvarıyor. Diyor ki ben diyor o listenin içerisinde miyim değil miyim? Bunu kim diyor? Hazreti Ömer diyor. Yani beni de diyor Resulullah münafıkların listesine koydu mu diye soruyor. Bu kadar ısrar edince ona hayır diyor, bu kadar, başka bir şey yok. Hiç kimseye bir şey söylemiyor. Sırdaş o kadar önemlidir aziz kardeşlerim. Şimdi bir meselede efendim ya birine söyleyeyim dediği zaman o da başkasına söyler. Hani iki dudağı geçen efendim söyleyeyim, dudaktan çıkan şey başkasına ulaşır, o da başkasına söyler. Hani bir gün Fatih Sultan Mehmet'e olması lazım. Demişler ya efendim nereye gidiyoruz savaşa? Demiş ki ya sen sır saklamayı biliyor musun? Demiş evet ben biliyorum. E, Fatih Sultan Mehmet demiş ki ben de biliyorum demiş. Yani söylememiş. <laughs> Şimdi o söyleyecek olursa o da başkasına söyleyecek bu şekilde. Neyse Huzeyfe bin Yaman çok iyi bir efendime söyleyeyim sırdaş efendimizin. Bir gün Hazreti Ömer'in hüzünlendiğini görmüş, kederlendiğini görmüş. Demiş hayırdır ey müminlerin emiri, niye böyle canın sıkkın, hüzünleniyorsun? Hayırdır bir şey mi oldu? Ya diyor kendi kendime üzülüyorum. Ben şimdi bir yanlış yapacak olursa, hani ben müminlerin emiriyim ya, kimse beni uyarmaz. Ben bundan korkuyorum. Huzeyfe bin Yaman diyor ki, efendime söyleyeyim, sen eğrilir, haktan inhiraf edecek olursan, haktan ayrılacak olursan, seni diyor kılıçlarımızla düzeltiriz. Hazreti Ömer'in cevabı ne diyor biliyor musun? Elhamdülillahillezî ceale li ashaben yukavvimuni izâ vectu. Allah'a hamdolsun ki eğrildiğim zaman beni kılıçlarıyla düzeltecek olan arkadaşlarımı bana nasip eden Allah'a hamdolsun diyor.
Yani şimdi mesela biz yanlış bir şey yaptık ya, bize biri bunu söyledi ya, abo sen nasıl olur da benim yanlışımı söylersin? Ha, teşekkür edeceksin ya. Allah senden razı olsun. Ne güzel işte. Bana bunu söyledin. Hemen düzelteceğim. Hani Hazreti Ömer'in meşhur duası var ya. Değerli kardeşlerim, bunu çok seviyorum. Ya Rabbi bana benim ayıbımı, kusurumu söyleyenlere efendim yani e, dua ediyor. Değil mi? Kusurunu, ayıbını söyleyen kimseye Allah Teala'nın rahmet etmesi için duada bulunuyor değerli kardeşler. Bizler efendime söyleyeyim hata yapan insanlarız. Biri hata yapabilir. Ne yapacak? Efendim o dedi ya hata yaptım, tamam diyeceğiz. <laughs> Yani gidip de onun üzerine gitmek güzel bir şey değil. Şimdi bu iyiliği emir kötülükten nehi meselesinde Efendimiz bir hadis-i şerifle bize açıklama yapıyor, bilgi veriyor yani. Şimdi iki tane gemi var. Şimdi bir gemi var. Efendim bir alt katı var, bir de üst kat. Bunlar kura çekiyorlar. Bir tanesinin alt kat çıkıyor, bir tanesinin üst kat. Şimdi alt katta oturanlar su almak için mecburi yukarıya çıkacaklar. Yukarı kata. Ya bunlar bir kere çıkıyor, iki kere çıkıyor, artık rahatsız oluyorlar. Diyorlar ki ya biz yukarıdakileri rahatsız, yukarıdakilere rahatsızlık veriyoruz. En güzeli ne yapalım? Onlara rahatsızlık vermeyelim. Şu aşağı geminin altından bir tane böyle bir yer açalım, oradan suyu atalım diyor. Şimdi yukarıdakiler ya aşağıdan efendime söyleyeyim bir tane yer açın diye izin verecek olsalar ne olur? Değerli kardeşlerim. Ne olur biliyor musunuz? Hem yukarıdakiler hem de aşağıdakiler boğulurlar değil mi? Yani kötülük yapan birine engel olmamız lazım. Bir adam efendime söyleyeyim yani e, hırsızlık yapıyor. Sen fark ettin. Hemen ne yapacaksın? Ona engel olacaksın. Bir adam başkasına haksızlık yapıyor. Sen gördün, engel olacaksın. Yani adam efendime söyleyeyim yani gücü yettiği kişilere haksızlık yapıyorsa biz engel olacak olursak o zaman ne kadar güzel bir iş yapmış oluruz değerli kardeşlerim. Evet. Şimdi din nasihattır. Din nasihattır hadis-i şerifi var. Bu en önemli olan hadis-i şeriflerden biridir. Yani İslam'ın üzerine döneceği dört hadis-i şeriften biri din nasihattır hadis-i şerifi. Kim için? Allah için ve kitabı için, peygamberi için ve Müslümanların ve li eimmetil muslimine ve ammetihim, yani Müslümanların yöneticilerine ve bütün Müslümanlara diye buyuruyor ya. Bu en önemli olan hadis-i şeriflerden. Din nasihat. Geleceksin, bir kardeşin hata yaptı. Ona uygun bir dille bunu anlatman ne kadar güzel olur değerli kardeşlerim. Şimdi şu meseleyi de söyleyeyim. Vaktimiz doluyor ama hemen şunu söyleyeyim izin verirsen.
Bir kötülükten nehyettiğimiz zaman ilk kim kaçınacak o kötülükten? Kendimiz. Değil mi? Hem adam sigara içip oğluna evladım bak sigara içme sağlığa zararlıdır. Çocuk ne yapar? Der ki baba gerçekten de zararlı olsaydı sen bu işi yapmazdın der, değil mi? Niceleri bu sigara içinden vazgeçince ne yapıyor? Oğlu da elhamdülillah sigaradan vazgeçiyor. Bir e, baba anne evde nasıl davranırsa çocukları babayı ve anneyi izliyor. Onlar da başka insanlara karşı o şekilde davranıyorlar. Bakın. Burada bu husus önemli aziz kardeşlerim. Evet. Şunu söyleyerek bitireceğim izin verirseniz aziz kardeşlerim. Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir bedevi, bedevi yani medeni olmayana bedevi denir aslında. Çölde yaşayan. Ama bedevi ile medeni ayrı ayrı şeyler değil mi? Mescidin içinde idrarını yapıyor. Mescid-i Nebevi'de. Ya mescide idrar mı yapılır? Hemen oradaki bulunan ashab-ı kiram onu linç etmek için ayaklanıyorlar. Bunun üzerine Efendimiz şöyle buyuruyor. Onu bırakın diyor, işini halletsin. Zaten yapıyor. İşini halletsin yani yapıyorsa bile. Sonra efendime söyleyeyim, Efendimiz şöyle buyuruyor. O bitirdikten sonra bakın tıbben şu anda idrarını yapan birini kesmemek gerektiğini doktorlar söylüyorlar. İdrarını yaptı. Sonra ne yapın? Orada yer zaten toprak ya, bir kova su dökün buyuruyor. Tamam. Ve şunu bildiriyor Efendimiz. Siz güçlük değil kolaylık göstermek üzere gönderildiniz buyuruyor. Kolaylık gösterilmek. Yani yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Ve beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz diye Efendimizin bizlere tavsiyesi var. İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek dediğimiz gibi bir kere şunu da beyan ederek bitireyim. Bu meseleyi iyice bilmemiz lazım. Adam mesela bir iş yapıyor ya, yanlış bir iş. Ya bu belki Hanefi mezhebinde yanlış ama Şafiilerde bunun bir çıkış yolu var yani. Hani veyahut da onlar da caiz. Bir kere bunlar kendi yani e, kafalarına göre almış değiller zaten imamlar. Yani Hanefilerde caiz, Şafilerde caiz değil veya da tam aksi. Bu iki mezhebi de biliyor musun sen? Veyahut da diğer Maliki, Hanbeli mezhebinde bunları biliyorsan konuş, bilmiyorsan efendime söyleyeyim sen direkt müdahale edeceğim diyerek yani yapmak istediğin efendime söyleyeyim belki yap, yani zararı daha fazla olacak. Onun için meseleleri iyice ayrıntılı bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Dediğim gibi aziz kardeşlerim, e, bu mesele çok en önemli olan meseleler. Peygamberlerin gönderiş nedenlerinden biri de budur zaten. İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek.
Bu işi güzel bir şekilde yapalım. Efendime söyleyeyim, kötülüklerden nehyedelim. İyi olan şeyleri de yapmaya gayret edelim değerli kardeşlerim. Her hafta olduğu gibi bu haftada inşallah hatim duasıyla sohbetimizi bitireceğiz inşallah. Dediğim gibi her hafta vefat edenler ve hasta olanların da şifa bulması için efendime söyleyeyim dua edelim inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh hazretinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı başta aleyhissalatu vesselam Efendimizin, bütün peygamberin, İslam'ın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, eimme-i müçtehidin ve kutbur rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasıl olan sevabı buradaki bulunan kardeşlerimizin ahirete göç eden bütün akrabayı taallukatını da ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle. Ya Rabbi hasta kullarına şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi anne ve babalarımıza hayırlı şifalar ihsan eyle. Ahirete göç edenlere de sen rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemize hayırlı uzun ömür ihsan eyle. Ya Rabbi hayırlı uzun ömür ihsan eyle ya Rabbi. Bakımımızı başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bütün bekarlara hayırlı eşler ihsan eyle. Evlilere hayırlı zürriyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi her zaman için iyiliği emredip kötülükten nehyeden kullarından olmayı da cümlemize nasip-i müyesser eyle. Hazırın cemaatin ve bizleri izleyen kardeşlerimizin dünyalık ve ahiretlik ne gibi hayırlı istekleri varsa hepsinin gerçekleşmesi için, kötülüklerden de muhafaza olmaları için, Allah rızası için El Fatiha.